Kendi Traveler's Notebook'uma kraft defter serilerimizden 3 tanesini ekledim. Hepsi zımbalı, 15 yaprak, 30 sayfa, içi bej tonlu kağıt, dışı kraft kapak. Bu kağıt o kadar güzel bir dokuya sahip ki, kalemle yazarken, sayfalar arasında kayarken bile ayrı bir keyif veriyor. Boyutları orijinal Traveler's Notebook ile tam uyumlu, lastik sistemine oturması çok kolay. Her sayfayı istediğin gibi ekleyip çıkarabiliyorsun, düzenleme tamamen sana kalmış. Bir takipçimiz kendi Traveler's Notebook'u için 10 farklı model seçti ve ortaya mini bir koleksiyon çıktı. Renkler, dokular ve kapaklar bir araya gelince gerçekten göz alıcı bir set oluştu. Ben de ona küçük bir sürpriz yapmak istedim ve bir defteri hediye olarak ekledim. Gerçekten defterleri hazırlamak kadar onları kullanmak ve kişiselleştirmek de ayrı bir keyif. Umarım takipçimiz de kendi Traveler's Notebook'larını kullanırken aynı ilhamı ve keyfi hisseder.